Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Komtan filmi bir açıklamayla sizlerle karşınızdayız. Biliyorsunuz da geçen yıldan beri bir Komtan filmi Komtan filmi çıktı. Başlayacak mı başlamayacak mı? Onun bilgisini vermeye geldim arkadaşlar. Hadi bakalım, videoya geçmeden önce şöyle bir like atıp abone olun. Evet arkadaşlar, açıklama videosuyla karşı karşıyayız. Heyecanla bekliyorsunuzdur. yedi Ekim'de başlayacaktır arkadaşlar. Bu bilgisi geldi arkadaşlar. Sinemalarda yedi Ekim'e kadar bilmiyorum. Sinemalarda öyle diyorlar. yedi Ekim'de başlayacakmış. Öyle bilgiler geldi. Ama yüzde yüz galiba yedi Ekim'de başlayacakmış. O yüzden bakalım, başka bilgiler varsa ben sizi yönettiririm. Size bilgilendiririm. Ben hayretten e, Şefkattepe Sungurlar grubum var Facebook'ta. Onu da takip etmeyi unutmayın. Orada daha çok bilgiler var. Bakalım, bu daha çok bilgi aktarıyorum. O yüzden orayı grubu katılın arkadaşlar. beş bin üç yüz elli üyeyim arkadaşlar. Hem destek olursunuz hem de bilgilenirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Komtan filmi o vakit başlar başlamaz hepimiz sinemalarda varız Allah. İnşallah ya hak. Dediğim gibi Komtan filmi yedi Ekim'de inşallah başlayacak. Bilgiler geldi. Bilgiler, daha çok bilgi geldiğinde ben size bu öyle video atarak ya da Facebook'tan bilgilendiririm. Kendinize iyi bakın. Ah, bu arada tabletimi tanıtayım. Yeni aldım. Alcatel yirmi liraya aldım. Çalışır durumda ama biraz sakat. Gigabyte'leri az. Ama ben bunu bir şey yaparım da ee, lazım olur. Neyse arkadaşlar, İnşallah başlar dediğim gibi. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla video için aşağıdan video kesin beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın ve bye bye.